Q Technology'yi keşfedin. Spor performansının hizmetinde yenilik. Ben Nicolas Desjardins, Q Technology'nin kurucusu, bütünleştirici tıp alanında doktora öğrencisi ve eski güç sporcusuyum. Spor dünyasında her saniye önemlidir. Her hareket fark yaratabilir. Q Technology'nin atletik potansiyeli devrim niteliğinde bir yaklaşımla dönüştürerek öne çıktığı nokta da burasıdır. Artan performans için sinir sistemini ve duruşu optimize etmek. Q Teknoloji nasıl çalışır? Postüral nörostabilizasyon, biyofizik ve mühendislik alanlarındaki derinlemesine çalışmalara dayanmaktadır. Sinir sisteminin düzenlenmesi ve duruşun uyumlu hale getirilmesi üzerinde çalışarak vücudun daha hızlı, daha kesin ve daha güçlü tepki vermesine yardımcı olur. Örneğin Q-Pro tabanlıklarımız gelişmiş motor kontrolü için beyin ve kaslar arasında en uygun bağlantıyı sağlar, dengesizlikleri azaltır ve fonksiyonel gücü artırır. Sporculara faydaları nelerdir? Hız ve tepki verme yeteneği. Çünkü sinir bağlantısının optimizasyonu sayesinde Q teknolojisi tepki süresini azaltır ve çevikliği artırır. Hareketlerde hassasiyet, çünkü her hareket daha kontrollü, her hareket daha hassas hale gelir. Artan güç ve dayanıklılık, çünkü duruş bozukluklarını azaltarak daha yüksek düzeyde güç ve dayanıklılık elde etmenize olanak tanır. Hızlandırılmış iyileşme, Q Technology ayrıca vücudu optimum hizada tutarak kas iyileşmesinin iyileştirilmesine yardımcı olur. İster profesyonel bir sporcu, ister amatör veya antrenör olun, Q Technology uyarlanabilir olacak şekilde tasarlanmıştır. CrossFit, halter, dövüş sporları, koşu ve çok daha fazlasının hayranlarına yöneliktir. Hassasiyetin, hızın, dayanıklılığın ve gücün gerekli olduğu her disiplin bu ilerlemeden yararlanabilir. Performansınızda devrim yaratmaya hazır mısınız? Q Teknoloji farkını antrenmanlarınızda test edin ve gücünüz ve performansınız üzerindeki etkilerini anında görün. Q store nokta f r web sitesini ziyaret edin ve hemen bir test uzmanından randevu alın.